Merhabalar, bu videomuzda özkütle konusundan bahsedeceğiz. Daha önce madde özellikleri başlığı altında kütle ve hacime yönelik videolar paylaşmıştık. Bu yine madde özellikleri, mesela özkütle başlığıyla ilgileneceğiz. Öncelikle şunu tanımlamak lazım. Arkadaşlar özkütle ayırt edici bir özellik. Ayırt edici bir özellik olduğu için de arkadaşlar madde miktarına bağlı değil. Şöyle yazalım. Madde miktarına bağlı değildir. Şimdi madde miktarına bağlı olmamak demek, kütle ve hacme bağlı olmamak demektir. Özkütle diğer ayırt edici özellikler gibi yalnızca ortam koşullarına bağlı olarak değişiyor. Bunlar ise sıcaklık, basınç gibi etmenlerdir. Özkütle ayırt edici özellik olarak baktığımızda maddenin her üç hali içinde ayırt edici özelliktir. Yani katılar, sıvılar ve gazlar için ayırt edici özellik olarak kullanıyoruz. Şimdi öz kütleyi biraz daha açarsak, tanımı arkadaşlar birim hacim başına düşen kütle miktarına biz öz kütle diyoruz ve onu D harfi ile gösteriyoruz. Şimdi tanımdan yola çıkarsak birim hacim başına düşen kütle miktarı diyor. Bu ne anlama geliyor? 1 metrekübe düşen kütle miktarı demek veya 1 santimetre kübe düşen kütle miktarı demektir. Oradan yola çıkarsak bizim aslında öz kütle diye tanımladığımız şey kütle bölü hacimdir. Kütleyi daha önce M harfiyle göstereceğini belirtmiştik. Hacmi de V harfiyle göstereceğimizi belirtmiştik. Burada kütle birimi olarak arkadaşlar gramı tercih edeceğiz. Hacim birimi olarak da genelde santimetre kübü veya litreyi tercih ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla da öz kütle birimimiz gram bölü santimetre küp veya arkadaşlar gram bölü litre şeklinde olacaktır. Şimdi öz kütlenin ayırt edici bir özellik olduğunu ve ortam koşullarına bağlı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla arkadaşlar sabit sıcaklık ve basınç altında şu aşağıdaki grafikleri çizmeye kalktığımda şöyle bir durum ortaya çıkacaktır. Siz sabit sıcaklık ve basınçta bir maddenin kütlesini arttırırsanız aynı oranda hacmi de artacaktır. Yani kütlesini iki katına çıkartırsanız hacmi de iki katına çıkacaktır. Veya işte kütlesini 3 katına çıkartırsanız hacmi de 3 katına çıkacaktır. Dolayısıyla da kütle hacim grafiğini çizmeye kalktığımda şöyle bir durum ortaya çıkacak. Kütle ile hacim aynı oranda değişim gösterdiği için şöyle doğrusal bir grafik çıkacaktır. Bu grafiğin eğimi bizim açımızdan önemli. Grafiğin eğimine bakarsak, yani tanjant alfa kısmına bakarsak burası V, burası M şeklinde yazalım.
Şuraya da yazalım. Eğim eşittir tanjant alfa dersek, tanjant alfa bildiğiniz üzere karşı bölü komşuydu arkadaşlar. Dolayısıyla bakın M bölü V oranını verecektir. Yani öz kütleyi verecektir arkadaşlar. Dolayısıyla kütle hacim grafiğinin eğimi bize öz kütleyi verecektir. Yine aynı mantıktan yola çıkarsak kütle ve hacim aynı oranda değişim gösterdiği için sabit sıcak ve basınç altındayken bir maddenin kütlesini ya da hacmini arttırmanız o maddenin öz kütlesini etkilemeyecektir. Dolayısıyla da arkadaşlar öz kütle kütle grafiği ve öz kütle hacim grafiği şu şekilde çıkacaktır. Yani kütle ve hacim artmasına rağmen öz kütlede herhangi bir değişim gözlemlemeyeceğiz demektir. Şimdi eğer ki biz bu maddenin ya da bir maddenin sıcaklığını arttırdığımız zaman arkadaşlar sıcaklığı artan maddeler genleşiyorlar. Dolayısıyla da kütleleri değişmemesine rağmen hacimleri büyüyor. Bu da öz kütlenin azalmasına sebep oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla sıcaklığı artan maddelerin hacmi büyür. Dolayısıyla öz kütlesi azalır diyoruz. Şimdi ancak bu sıcaklıkla ilgili bir durumda arkadaşlar istisnai bir durum var. O da aykırı maddeyle tanımladığımız su. Şimdi suyun aykırılığı şu arkadaşlar. Suyun 1 atm basınç altında ve artı 4 derecede hacmi en küçük değerini alıyor. Yani minimumda. Dolayısıyla da artı 4 derecede suyun öz kütlesi en büyük değerine ulaşıyor. Şimdi eğer siz bu maddenin artı 4 derecedeki suyun sıcaklığını altına veya üstüne getirdiğinizde, yani artı 4 dereceden 0'a veya artı 4 dereceden atıyorum 8 dereceye çıkarttığınızda hacmi diğer maddeden farklı olarak artıyor. Dolayısıyla öz kütlesi de azalıyor. Yani aslında buradaki aykırılık temelde 0 derece ile artı 4 derece arasında gerçekleşiyor. Yani normalde siz bir maddenin sıcaklığını artı 4 dereceden 0 dereceye düşürdüğünüzde hacminin küçülüp öz kütlesinin artması gerekiyor. Ama suyun sıcaklığını artı 4 dereceden 0 dereceye indirdiğinizde hacmi artıyor, öz kütlesi azalıyor. Yani soğumasına rağmen genleşiyor. Bu da doğal olarak bir aykırılık durumu ortaya çıkartıyor. Bunu grafikle göstermek gerekirse şu an artı 4 derecede hacminin en küçük olduğunu söyledik. Dolayısıyla artı 4 dereceden uzaklaştıkça hacmi büyüdüğü için şöyle bir grafik çıkacak karşımıza. Buradaki artı 4 derece o yüzden bizim için eşik değeri taşıyor. Şu grafiğe dair unutmamamız gereken şey 0 derece ile artı 8 derece arkadaşlar birbirine simetri olan noktalardır. Bu ne anlama geliyor? 0 derece hacmi ile artı 8 derecedeki hacmi aynıdır. Dolayısıyla da öz kütle değerleri de aynıdır. Benzer bir durum aradaki değerler için de geçerlidir. Örneğin artı 2 derecedeki hacim değeri ile artı 6 derecedeki hacim değeri aynıdır. Dolayısıyla burada artı 4 derecenin 0 ile 8 arasında kalan bölgesi birbirinin simetridir. Şimdi aynı grafiği özkütle üzerinden gidersek artı 4 derecede hacmi en küçük değerde olduğuna göre artı 4 derecedeyken de hacmi en büyük değerine ulaşması lazım. Dolayısıyla da grafiğimiz böyle şöyle çıkacaktır. Bir tepe görüntüsü olacaktır. Burada da yine 0 ile 8 derece birbirinin simetri olan noktalardır deriz. Bunun buradaki arkadaşlar artı 4'ten 0'a giderken ki duruma baktığımızda, yani artı 4'ten 8'e veya artı 4'ten 0'a giderken her durumda hacim artar diyoruz. Dolayısıyla da artı 4'ten 8'e artı 4'ten 0'a giderken de özkütle azalır. Bunun doğadaki en güzel yansıması arkadaşlar şudur. Donan göllerin üzerindeki buz tabakasının dibe çökmemesi durumudur. En güzel gözlediğimiz durum odur. Bunu sorularda nasıl kullanıyoruz? Şu şekilde kullanacağız bunu. Diyelim ki bizim elimizde 0 derecede 10V hacimli bir buz var. Şimdi biz bu buzu erittiğimizde kapta oluşan sıvı miktarı, kapta toplanan sıvı miktarı arkadaşlar 9V hacminde oluşuyor. Dikkat ederseniz hacimce V kadarlık bir azalma meydana geldi. Elimizde 10V'lik bir buz vardı. İşin sonunda bu 10V'lik buz eridiğinde 9V'lik suya dönüşüyor. Yani V kadarlık bir azalma yaşanıyor. Şimdi bunu da soruda nasıl uyguluyoruz? Diyelim ki bizim elimizde ısıl dengede olan bir su buz karışımı var. Bu su buz karışımının buzun batan kısmı, yani su içinde olan kısmının hacmi 9V olurken suyun içinde olmayan kısmının hacmi V kadardır. Yani buradaki arkadaşlar buzun batan hacmi 9V kadardır. Şimdi aynı mantıkla siz buzu erittiğiniz zaman yukarıda söylemiştik 10V'lik buz 9V kadar suya dönüşüyordu. O zaman siz buradaki buzu erittiğinizde 9V'lik bir su oluşturacak. O da zaten neye eşit? Batan hacmine eşittir arkadaşlar. O yüzden de siz ısıl dengedeki bir su buz karışımında buzu erittiğiniz takdirde buz batan hacmi kadar su üreteceğinden dolayı su yüksekliği değişmez arkadaşlar. Yani buradaki yükseklikler aynı olacaktır başlangıçtakiyle. Bu dikkat etmeniz gereken en temel durumlardan bir tanesidir.
Şimdi özkütle ile ilgili bir iki model soruya bakalım. İlk örneğimizden yola çıkarsak kütlesi 80 gram olan bir cisim şekil 1'deki derece silindire konulduğunda sıvı seviyesi şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre cismin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür demiş. Şimdi şekil 1'de cisim yokken ölçtüğümüz sıvı hacmi 30. İçerisine cismi attığımızda ise sıvı hacmi nereyi gösteriyor? 50. Dolayısıyla biz daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Buradaki hacim değişiminin sebebi buradaki cismin hacmidir. Dolayısıyla biz cismimizin hacmini yazmaya kalktığımız zaman 50 eksi 30'dan 20 santimetre küp diye yazarız. Soru bize bu cismin kütlesini vermişti 80 gram diye. O zaman öz kütleyi yazmaya kalktığımız zaman kütle bölü hacim diyecektik. Buradan da arkadaşlar cismin kütlesi 80, hacmini biz 20 olarak bulduk. Dolayısıyla arkadaşlar 4 gram bölü santimetre küp bu maddenin öz kütlesi olmuş olur. İkinci örneğimize baktığımız zamansa burada bize diyor ki öz kütlesi 1.4 olan maddeden yapılmış, içinde boşluk bulunan kürenin kütlesi 70 grammış. Bu küre şekil 1'deki gibi taşma seviyesine kadar dolu olan kaba bırakıldığında şekil 2'deki gibi dengede olup 60 santimetre küp su taşırıyormuş. Buna göre kürenin içindeki boşluğun hacmi nedir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bize kürenin kütlesini vermiş. Kürenin yapıldığı maddenin de öz kütlesini vermiş. O zaman burada kürenin yapıldığı maddenin hacmini bulacağız öncelikli olarak. Onu da nereden bulacağız? Yine öz kütle formülünden. Yani D eşittir M bölü V'den bulacağız. Buradan V'yi çektiğimiz takdirde yapıldığı maddenin öz kütlesini M bölü D oranından bulabiliriz. Şimdi buradan sayıları yerine yazalım. Kütlemiz 70. Öz kütlemiz 1.4. Dolayısıyla bu cismin hacmini yazmaya kalktığımız zaman buradaki işlemleri yürütürseniz arkadaşlar hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. Şurayı isterseniz şöyle yapalım. Kaç yapacak? Şöyle hemen 2 ile sadeleştirirsek, 7 ile sadeleştirirsek şurası 10. Burası ise arkadaşlar 0,2 yapacaktır. Buradan da 50 santimetre kübü elde edeceğiz. Şimdi bak biz burada maddenin hacmini bulduk. Yani kürenin yapıldığı maddenin hacmini bulduk. Oysa ki kürenin hacmi ne kadar olacaktır? Buradan taşan sıvının hacmi kadar olacaktır. Dolayısıyla bizim küremizin hacmi 60 santimetre küp. Yapıldığı maddenin hacmi 50 santimetre küp. Dolayısıyla buradaki boşluğun hacmi ne olacaktır? Buradaki boşluğun hacmi cismin hacmi ile bu cismi yaptığımız maddenin hacmi arasındaki fark kadar olacaktır. Dolayısıyla buradaki boşluğun hacmini yazarsak 60 eksi 50'den 10 santimetre küp olarak bulacağız. Üçüncü örneğimize bakalım. Bu da yine çok klasik bir örnektir. Boş bir kap öz kütleleri 1 gram bölü santimetre küp, 2 gram bölü santimetre küp, 4 gram bölü santimetre küp olan sıvılardan eşit hacimlerde alınarak doldurulduğunda kaptaki toplam sıvı kütlesi 350 gram oluyormuş. Aynı kap öz kütlesi 3 gram bölü sıvı ile doldurulursa sıvı kütlesi kaç gram olur diye soruyor. Şimdi biz kabı kabaca çizelim isterseniz. Şöyle buraya bir kap çizelim. Bu kaptan, bu kap arkadaşlar her biri V hacminde olan ve öz kütleleri 1 gram bölü santimetre küp, 2 gram bölü santimetre küp ve 4 gram bölü santimetre küp olan sıvıları dolduralım. Şimdi bu kaptaki toplam kütleyi yazmak istersek ne yapacağız? Her bir sıvının kütlesini bulup yazacağız. Şimdi normalde öz kütle ifadesi neydi? M bölü V. O zaman buradan kütleyi çekersek ne olacaktır bu? D çarpı V olacaktır. Bu durumda o zaman şimdi kütle yazıyorum. Birinci maddemin kütlesini yazmaya kalkarsam, yani şu maddemin kütlesini yazmaya kalkarsam V çarpı 1'den V. İkinci maddemin kütlesini yazmaya kalkarsam V çarpı 2'den 2V. İşte son olarak 4 özkütleli maddemi yazarsam da 4 çarpı V'den 4V şeklinde yazarım. Dolayısıyla da arkadaşlar buradaki toplam kütle ne olmuş oldu? 7V. Peki soru bize diyor ki kaptaki toplam sıvı kütlesi 350 gramdır diyor. Dolayısıyla bu 7V'yi ne yapacağız? 350 grama eşitleyeceğiz. Buradan da V değerini bulmuş olacağız. Bunun da karşılığı ne olmuş oldu? 50 santimetre küp olmuş oldu. Şimdi ama bu kabın tüm hacmine bakarsak arkadaşlar tüm hacmi 3V kadar. O yüzden de kap hacmine bakarsak buradaki kap hacmi 3V'dir. Dolayısıyla da buradaki bulduğumuz değeri burada yerine yazarsak kabın tüm hacmi 150 santimetre küptür. Şimdi soru bizden ne istiyor? Aynı kabı öz kütlesi 3 olan sıvıyla doldurmamızı istiyor. Bu durumda o zaman biz buradaki sıvının kütlesini bulmaya kalktığımız zamansa ne yapacağız? D sıvı çarpı V kap diyeceğiz. Buradan da arkadaşlar sıvının öz kütlesi 3, kabın hacmi 150. Dolayısıyla kaptaki sıvı kütlesi 450 gram olur.
Gelelim dördüncü örneğimize. Boş bir kap su ile doluyken 140 gram, öz kütlesi 1.6 olan sıvı ile doluyken de 200 gram geliyor. Şimdi burada arkadaşlar bu soru daha önce, bu sorunun benzeri daha önce YGS sınavında çıktı. Şimdi burada kademeli bir gidiş yapacağız. Öncelikle bu kap su ile doluyken 140 gram geliyormuş. Şimdi biz kabımızı çizelim isterseniz yine. Kabımız bu olsun. Buradaki kabın kütlesine de M diyelim. Kabın hacmine de V diyelim. Şimdi bu kap su ile dolduğunda 140 gram mı geliyormuş? Şimdi bu 140 ifadesi neye eşittir? Kabın kütlesi artı suyun kütlesidir. Şimdi su kütlesini nasıl yazdık? Yani normalde kütleyi nasıl yazmıştık? Az önceki örnekte de belirtmiştik. Yine M bölü V'den çekersek bizim aslında kütleyi bulma şeklimiz D çarpı V. Dolayısıyla o zaman M su yerine ne yazacağız? Öz kütlesi 1 olduğuna göre 1 çarpı V diyeceğiz. Buradan yola çıkarak 140 eşittir diyeceğiz. M artı V çarpı 1'den V. Bu bizim birinci denklemimiz olsun. Şimdi benzer şekilde sorunun devamında diyor ki öz kütlesi 1.6 olan sıvıyla doluyken de 200 gram geliyormuş. Buradaki 200 gram da kabın kütlesi artı sıvının kütlesi olacaktır. Buradan da yazarsak 200 eşittir M artı yine aynı benzer formülden öz kütle çarpı hacim dediğimiz zaman burası 1.6 çarpı V olacaktır. Şimdi bakın şurada iki tane denklem elde ettik. Bu iki denklemi kullanarak M ve V değerlerini bulacağız. Bunu hemen düzenleyelim o yüzden şu iki denklemden yola çıkarak hareket edersek diyeceğiz ki 140 eşittir M artı V. Buradan da 200 eşittir M artı 1,6 V. İsterseniz burada önce V'yi bulalım. Bunun için de arkadaşlar şu denklemi eksi 1 ile çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. O zaman ne olacaktır? 200 eksi 140'tan 60 diyeceğiz. Buradan m'ler gidecek. Buradan da 1.6V eksi V'den burası da 0,6V gelecektir. Dolayısıyla demek ki V değerimiz 100'müş. Bunu da burada bulduğumuz değeri de şu ilk bulduğumuz denklemde yerine koyarsak 140 eşittir M artı 100. Buradan da M ifadesi 40 gelecektir. Demek ki kabın kütlesi 40 gram. Hacmi de 100 santimetre küpmüş. Şu iki veri zaten bizim için önemli veriler. Şimdi soru bizden ne istiyor kökünde? Bu kap yarısına kadar öz kütlesi 2.4 olan sıvı ile doldurulduğunda demiş. Şimdi burada yarısına dediğine göre bu hacmin yarısını alacağız. Şimdi dolayısıyla işin sonundaki toplam kütleyi bulmak istediğimiz zaman yine kabın kütlesi artı buradaki sıvının kütlesi diyeceğiz. Kabın kütlesini bulduk 40 gram.
Şimdi bu sıvı kabın yarısına kadar dolu olacağına göre tüm hacmi 100'dü, yarısı 50 olacaktır. Yine D çarpı V kullanarak gideceğiz. Sıvımızın öz kütlesi 2,4. Kabın yarı hacmi 50. Bundan sonra sadece bu işlemi yürütmek olacak. Buradan da 40 artı ne yapmış olacak burası? 120 diyeceğiz. Buradan da kaptaki toplam kütle 160 gram diyeceğiz. Yine gelelim çok klasik bir örneğe. Düşey kesiti şekildeki gibi olan 1 ve 2 kaplarında X, Y sıvıları bulunmaktadır. Boş bir kaba bu sıvılardan belli miktarlarda konulduğunda 3 kaptaki sıvı kütleleri birbirine eşit oluyor. Buna göre bir kabından alınan X sıvısının hacmi kaç V'dir diye sormuş. Şimdi buraya 3. kabı da çizelim. Şimdi bu kaplardan belli miktarlarda hacimler almışız ve buradaki kaba boşaltmışız. Şimdi biz buradaki hacmimize V1 diyelim. Buradaki hacmimize de V2 diyelim. İşin sonunda da ne olmuş? 3 kapta da sıvı kütleleri eşit olmuş. O zaman biz önce şunu yapalım. Başlangıçtaki toplam sıvı kütlesini bulalım. Şimdi bir kabındaki toplam kütle hacim çarpı öz kütleden 8 dV. Yine hacim çarpı öz kütleden 4 dV. Bizim şu an başlangıçtaki o yüzden toplam kütlemiz bu ikisinin toplamına eşit olacaktır. O da 12 dV. Şimdi işin sonunda 3 kapta da toplam kütle eşit olduğuna göre demek ki her bir kapta olması gereken kütle miktarı 12 dV'nin 3'te 1'ine eşit olması lazım. O da ne kadardır? 4 dV kadar olacaktır. Bundan sonra yapacağımız işlem, demek ki buradan direkt şunu söyleyebiliriz. Bu kaptan demek ki gitmiş tamamı. Bu kaptansa alınan bir sıvı olmamış. Biz aslında buradan çıkan sonuçtan bunu anlıyoruz şu anda. Demek ki V2 diye bir hacmimiz yok. Direkt bu kaptan bu kaba geçmiş. Ne kadar geçiş var? Başlangıçta 8 dV vardı. İşin sonunda 4 dV kaldığına göre demek ki bu kaptan buraya 4 dV'lik bir kütle geçişi olmuş. Oradan o zaman hacmi bulmak istersek hacim için kullanacağımız ifade, yani V1 ifadesi bulmak için yapacağımız ifade, bir kabından alınan kütle ile o kaptaki sıvının öz kütlesini oranlamak olacaktır. Buradan o zaman V1 ifadesi eşittir. Bu kaptan alınan sıvı kütlesi 4 dV'ydi. O sıvıda oradaki dx öz kütlesi 4D kadar. Dolayısıyla arkadaşlar V1 ifadesi V kadar olmuş oldu.
Altıncı örneğimize gelelim. Öz kütlesi 2 gram bölü santimetre küp olan küp şeklindeki bir cisimden yarıçapı 1 santimetre olan yarım küre biçimli bir oyuk açılıyor. Bu oyuk öz kütlesi 2 gram bölü santimetre küp olan sıvı ile doluysa sistemin kütlesi kaç gram artar diye sormuş bize. Şimdi burada önce bir cismimizi çizelim kabaca. Bu cisim küp şeklinde olan bir cisimmiş. Şimdi biz buradaki cismimizin de öz kütlesinin değeri 2'ymiş. Bunun içerisinden yarım küre şeklinde bir oyuk açmışız. Oyuğumuz da bu olsun. Buradaki oyuğun yarıçapı 1 santimetreymiş. O zaman hemen buradaki oyuğumuzun hacmini bulalım. Bu bir yarım küre şeklinde olduğu için arkadaşlar normalde tam bir küre olsaydı hacmini bulmak için 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küpü kullanacaktık. Bu bir yarım küre olduğu için 1 bölü 2 ile çarpımından bulacağız. Buradan o zaman işlemlerimizi yürütürsek şununla şu sadeleşir. 2 olur. Buradan da 2 bölü 3 çarpı pi yerine de 3 yazalım. Çarpı 1'in küpü diyeceğiz. 3'ler de gitti. Demek ki açtığımız oyun hacmi 2 santimetre küpmüş. Şimdi bu tarz kütle değişimiyle ilgili sorularda şunu yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki kütle değişimi kaba giren kütle miktarı ile kaptan çıkan kütle miktarı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi kaba giren kütle miktarını bulmak için ne yapacağız? Hangi sıvıdan koyduk? Öz kütlesi 2,5 olan sıvıdan koyduk. Burada da kütle ifadesini hesaplamak için D çarpı V formülünü kullanacağız. O zaman kaba giren kütle miktarımız şu. 2,5'luk bir sıvı girdiğine göre 2,5 çarpı hacmi de burayı dolduracağı için arkadaşlar buranın hacmi kadar olacaktır. Çarpı 2. Eksi diyeceğim. Çıkan madde de arkadaşlar buradaki oyun yapıldığı maddenin kütlesi kadar olacaktır. Şimdi oradaki oyun yapıldığı maddenin öz kütlesi 2. Çıkan miktar sonuçta şuradaki yarım kürenin hacmi kadar olacaktır. O yüzden 12'ni yazarken de 2 çarpı 2 diyeceğiz. Buradan da 5 eksi 4'ten kaptaki kütle artışının 1 gram olduğunu söyleyeceğiz. Şu kısım önemli. Giren ve çıkan kütle farkına bakıyorsunuz. Giren burada 2,5'tu. Çıkan da 2 gram bölü santimetre küptü.
7. soruda benim sevdiğim güzel örneklerden bir tanesi. Burada diyor ki hacmi 200 cm3, kütlesi 100 gram olan bir kap. İçinde X cismi varken 160 gram geliyormuş. Bu kap içinde hem X cismi hem su varken de 340 gram geliyormuş. Bizden de X cisminin öz kütlesini soruyor. Şimdi kap boşken 100 gramsa içine X koyduğunda 160 gram mı gelmiş? Bakın buradan hemen direkt olarak şunu söyleyebilir miyiz? X'in kütlesi 60 gram. Şimdi bu kap X ile doluyken 160 gramdı. Üzerine bir de suyla doldurduğumuzda 340 gram gelmiş. Demek ki o zaman buradaki suyun kütlesi 340 eksi 160'tan ne yapmış oldu? 180 santimetre, 180 gram yapmış oldu. Şimdi dolayısıyla bunu da şuraya belirtelim. 100 eksi, pardon, 160 eksi 100'den 60 geldiğini. Şimdi burada bir durum var. Arkadaşlar sıvıların özelliği içinde bulunduğu kabı doldurmalarıdır. Hacimleri oranı doldurmalıdır. Şimdi bizim buradaki suyumuzun öz kütle değeri dikkat ederseniz 1. Suyun öz kütlesinin 1 olmasının sebebi kütle ile hacmin eşit olması durumudur. O yüzden de suyun kütlesi 180 gram olduğuna göre demek ki şu an burada doldurduğu hacim de 180 santimetre küp olacaktır. Oysa soru bize ne diyor? Kabın tüm hacmi 200'müş. Su bunun 180 kadarını doldurmuş. Buradan yola çıkarak o zaman X'in hacmini de yazabiliriz. X'in hacmi de 200 eksi 180'den, yani kabın hacminden suyun hacmini çıkartmış olduk. 20 santimetre küptür. Bundan sonrası zaten direkt ne yapacağız? X'in kütlesiyle hacminin oranını alacağız. X'in kütlesi 60, hacmini de 20 bulduk. Dolayısıyla cevabımız 3 gram bölü santimetre küp olacaktır.